Herkese selam. Bugün size öyle bir konu anlatacağım ki küçük dilinizi yutacaksınız. Bu kadar da olmaz diyeceksiniz. Bugün videomuzun ana konusu Fahrettin Altun. Fahrettin Altun'un nasıl Filistinlilerin kanını damıttığını, İsrail'in Gazze'ye başlattığı operasyonu nasıl kullandığını, kendi geleceğini bunun üzerinden nasıl inşa ettiğini ve bunu yaparken de sizin paranızı nasıl kullandığını, hangi İsrailli gazetecilerle nasıl işbirliği yaptığını filan bulacağınız çok süper bir video ile karşınızdayım. Bu video bütün bu İslamcıların mantalitesini ortaya koyacak. Çünkü Ali Yeşildağ, Tayyip Erdoğan'ın ailesinin içerisinden gelen bir kişi olarak şöyle bir tanımlama yapmıştı. Tam depremden sonra yayınladığı bir videoda mesela şöyle demişti. Deprem oldu ya, bunlar konuya şöyle bakarlar. Biz bu depremden ne çıkarırız kendi faydamıza? İşte bu şekilde bu Gazze meselesi üzerinden Fahrettin Altun'un kendisine nasıl bir fayda çıkardığını somut, net deliller ve itiraflar eşliğinde buz gibi ortaya koyacağım. Yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Emir Ekşioğlu isimli bir çocuk var. Daha 29 yaşında ve Fahrettin Altun'un bütün bu operasyonunda bu Emir Ekşioğlu kilit roldeki bir isim. Kendisine internet aleminde bir profil oluşturulmuş. Tamamen sahte bir profil oluşturulmuş. Bu profil üzerinden çeşitli operasyonlar, aslında dolandırıcılıklar yapıyor. Nasıl mesela bazı dolandırıcılık sistemleri vardır. Şirketler filan gösterirler. Çok güvenilir şirketler filan. Buna yatırım yapın filan diye. Bu şirketlere mükemmel web sayfaları filan hazırlarlar. Böyle çok büyük işler yapıyormuş gibi filan. Hepsi sahtedir. Aynı şekilde bu Emir Ekşioğlu da daha 29 yaşında kendisine bir Wikipedia profili oluşturmuş. Acayip. Zannedersiniz ki Türkiye'nin en önemli kişilerinden bir tanesi, sokaktaki 10 kişiden 10'unun da haberi yok kendisinden. Böyle birisi ama sahte bir profil. Daha 29 yaşında kendisini nasıl tanıtıyor Wikipedia profilinde biliyor musunuz? Eski Huffington Post yazarı. Oğlum sen daha 29 yaşındasın. Ne zaman eski Huffington Post yazarı oldun sen? Ama böyle tanıtıyor kendisini. Tamamen sahte bir profil oluşturulmuş. Şimdi Fahrettin Altun'un dümenine, küçük dilinizi yutacağınız dümene gelmeden önce bu dümeni çevirdiği Emir Ekşioğlu'nun profiline bir gelelim. Şimdi size Emir Ekşioğlu'nun Wikipedia sayfasını gösteriyorum. Ne diyor? 1994 doğumlu, Türk gazeteci ve eski Huffington Post yazarıdır. Times of Israel'de, ki bu Times of Israel çok önemli, bakın burayı birazdan göreceksiniz. Orta Doğu'nun en başarılı gazetecilerinden biri olarak tanıtılmıştır.
Hayatı. Emir Ekşioğlu Rizeli bir ailenin çocuğu olarak İstanbul'da doğdu. Şimdi bu meşhur Ekşioğlu ailesi var ya, işte Cihan Ekşioğlu falan fişmekan, onlardan bir tanesi. Bütün pisliklerin, numaraların döndüğü aile. Yazıları Huffington Post Independent, Times of India, Economic Times, Times of Israel, The Jerusalem Post, US News, World Report, Foreign Policy, Fortune, Tehran Times gibi gazetelerde yayımlandı. Yaptığı bazı yatırımlar Türkiye'de en genç medya patronu olarak tanıtılmasını sağladı. 2016 yılında daha önce çalıştığı Boxer magazini Niki'den satın aldı. Uluslararası düzeyde birçok önemli insanla röportajlar yaptı. Neredeyse bu röportajlar biz göremiyoruz bir türlü. Neler yapmış adam 29 yaşına kadar? Daha devam ediyor. Uluslararası ilişkiler alanında faaliyet gösteren Ekşioğlu, en saygın düşünce kuruluşlarından biri olan İsviçre merkezli Horasis'in elçisi olarak çalışmaktadır. TRT'de ödüllü bir radyo programı sundu. Şimdi siyasi kariyerine geliyoruz. 2018 Türkiye seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Hakkari Milletvekili aday adayı oldu. Bu adaylık İran, Pakistan ve İsrail'de yayınlanan pek çok gazetede olumlu karşılandı. Ancak parti tarafından aday gösterilmedi. The Jerusalem Post'a verdiği bir röportajda adaylığının bölge için sosyal bir mesaj olduğunu ve herhangi bir partiye üye olmadığını belirtti. Ulan sen daha 29 yaşındasın. Ne zaman eski Huffington Post yazarı oldun? Ne zaman Türkiye'nin en büyük başarılı genç medya patronu seçildin? Bizim hiçbirimizin haberi yok. Ne zaman Orta Doğu'nun en başarılı gazeteci? Kim gösterdi seni filan? Tamamen uydurma. Hakkari'den, AKP'den aday olmuş. İsrail'den Pakistan'a, İran'a kadar bütün bölgede yankılanmış bunun Hakkari'den milletvekili aday adayı olması filan. Böyle bir profil oluşturmuş kendisine. Ve baktığımızda bu bütün Wikipedia profili, diğer sosyal medya alanlarında oluşturduğu profillerin hepsi bir operasyon çevirmek için bu malum Pelikan ekibi var ya, bu Pelikan ekibin ayaklarından bir tanesi bir operasyon çevirmek için uydurulmuş bir profil. Şimdi bu çocuğun çevirdiği dolaplardan bir tanesine geleceğim. Hakikaten küçük dilinizi yutacaksınız. Bu kadar da kötülük olmaz diyeceksiniz. Ve bunu Fahrettin Altun'la birlikte çeviriyorlar. Gazze'lilerin kanını damıtarak çeviriyorlar. Şimdi geliyoruz bu operasyona. The Times of İsrael. Bu İsrail'de yayın yapan bir web haber sitesi. Çok önemli bir mecra değil ama İsrail'de yayın yapan bir web haber sitesi. Burada Ronen Sahar imzalı bir yazı yayınlandı ve bu yazı tamamen Fahrettin Altun'u hedefe koyan bir yazıydı. Fakat birazdan Bu yazının para karşılığı ve sizin paranızla Fahrettin Altun tarafından İsrail medyasında kendisine karşı yayınlattırıldığını ve bunu da işte bu veletle birlikte nasıl organize ettiklerinin detaylarına geleceğiz. Şimdi yazıyı ekranda size göstereceğim. Fakat bu yazı İsrail medyasında The Times of Israel'den sonradan kaldırıldı. Bütün dümen fark edildiği için. Fakat Kıbrıs medyasından birisi de alıntı yapmış. Oradan size yazıyı gösteriyorum. Yazının başlığı Erdoğan'ın gölgesi Hamas'ın küresel savunuculuk rolünü üstleniyor. Erdoğan'ın gölgesi dediği kim? Fahrettin Altun. Yazıda ne diyor? Türkiye, İsrail'le ilişkilerinde geçmiş diplomatik krizlerden farklı olarak yeni bir strateji deniyor. Ve devam ediyor yazıda, diplomatik ilişkiler sürdürülürken ve İsrail'e somut yaptırımlardan kaçınılırken hem sosyal hem de geleneksel medya aracılığıyla İsrail'e karşı ulusal ve uluslararası amansız bir karalama kampanyası yürütülüyor. Bu stratejinin ön saflarında Erdoğan'la en gizli toplantılara katılmakla kalmayıp aynı zamanda Cumhurbaşkanına en yakın konumda olan kilit bir beyin olan iletişim direktörü Altun yer alıyor. Erdoğan'ı devirmek mümkün değil ama Fahrettin Altun ve ekibinin durdurulması gerekiyor hemen. Görüyor musunuz? İsrail medyasındaki organlardan bir tanesi Fahrettin Altun'u hedefe koymuş. O zaman ne olması lazım? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bundan haberi yok. Bunun alınıp Türkiye medyasında büyütülmesi lazım. Hemen. Sanki bu İsrail'deki bu küçücük web sitesini bütün Türk medyası takip ediyormuşçasına bir anda TRT'den Habertürk'e kadar bütün yandaş medyada aynı başlık. İsrail medyası Fahrettin Altun'u hedef aldı, derhal durdurulmalı. İşte ekranda da görüyorsunuz böyle alt alta aynı başlıklardan oluşan Fahrettin Altun'u pohpohlayan yazılar. Bu yetti mi? Yetmedi. Sonra El Cezire'de hemen arkasından 11 Kasım'da El Cezire'de bir makale yayınlandı Arapça olarak ve Fahrettin Altun'un propaganda gücünün İsrail'i mahvettiği bu İsrail medyasında web sitesinde çıkan bu haber gerekçe delil olarak gösterilerek bir övgü dolu yazı yayınlandı. Arapçayı da yayınladık mı? Yayınladık. Yetmedi. Yine Fahrettin Altun'un kolunun eriştiği, Türkiye'nin daha doğrusu kolunun eriştiği Bosna'daki bir medya kurumuna yine Fahrettin Altun'un propaganda gücünden, Fahrettin Altun'un propaganda gücüyle İsrail'in bütün propagandalarını dünyada mahvettiğinden filan bir analiz yayınlandı ve yine o analize de delil olarak İsrail medyasında çıkan bu haber gösterildi. Şimdi ne oldu?
Sonra bu Bosna medyasında filan çıkan bu haberleri de tekrar Türkiye medyasına alıntılattı Fahrettin Altun. Ve ne oldu bir anda Fahrettin Altun? Ya İsrail'in aslında Fahrettin Altun'dan haberi yok ondan sonra. Ama İsrail'in hedefi oldu bir anda Fahrettin Altun. Ve Türkiye'de herkes ne oldu? İsrail'in hedefi ise o zaman demek ki Fahrettin Altun ne süper işler yapıyor. Zaten yazıda alttan alttan verilen mesaj ne? Yazının içeriğine baktığınızda Türkiye bu sefer İsrail'e çok değişik bir strateji yürütüyormuş. Ticari, diplomatik ilişkileri kesmiyormuş ama bambaşka bir strateji yürütüyormuş. O da neymiş? Propaganda ile İsrail'i mahvediyormuş. Bunu da Fahrettin Altun yapıyormuş. Şimdi bunların esas karın ağrısı ne? Şimdi hepsi ortaya çıktı değil mi? Günde kaç tane gemi İsrail'e gidip geliyor, ticareti devam ettiriyor. Türkiye limanlarından, Mersin limanlarından falan. İsrail'in jet yakıtlarını Türkiye veriyor, sebzeden gıdaya her şey İsrail'e gönderiliyor. Para işini bitirmiyorlar. Ekonomi kötü ya. Bir de onların bazısının da AKP'li milletvekillerine ait gemiler falan olduğu da ortaya çıktı. Ticareti hiçbir biçimde durdurmuyorlar. Gazze'liler ölsün. Diplomatik ilişkileri de durdurmuyorlar. Mavi Marmara gemisinde 5'e 4 kişi zannedersem hayatını kaybetti. Mavi Marmara gemisinde büyükelçi çekildi, bilmem ne oldu. 14 bin kişi ölmüş Gazze'de. Hiç ne diplomatik ilişkiler kesiliyor ne bir şey oluyor filan. Onlar Müslümandı, bunlar değil sanki. Bu karın ağrısı nedeniyle, diplomatik ve ticari ilişkileri kesmemeleri nedeniyle bunu kamuoyuna nasıl açıklamaları lazım? Biz bu sefer değişik bir strateji izliyoruz. Propagandayla İsrail'i mahvediyoruz. Bunu kendileri söylese çok inandırıcı olmayacak. A bak İsrail medyası söylüyor. Peki İsrail medyası mı söylüyor bunu gerçekten? Şimdi geliyoruz dananın kuyruğunun koptuğu noktaya. Bu yazıyı parayla Fahrettin Altun'un nasıl İsrail medyasına yazdırdığı noktaya. The Times of İsrael bu yazıyı yayınladıktan 3 gün sonra veri tabanından bu yazıyı sildi. İşte bu yazıyı silmelerinin sebebi bütün dananın kuyruğunun koptuğu nokta. Şimdi Haretz gazetesinden, Haretz web sitesinden bir kişi The Times of İsrail'i arıyor, bir gazeteci. Bu gazetecinin ismini de biliyorum çünkü ben de kendisiyle kontağa geçip bu olayların hepsini doğrulattım. Diyor ki, ya diyor Emir Ekşioğlu bu makalenin aynısını, birebir aynısını bana gönderdi ve bunu Haretz'te yayınlatmamı istedi. Bunun karşılığında da bana 10.000 dolar teklif etti. Ben reddettim diyor. Şimdi niye Haretz'te yayınlatmak istiyorlar? Çünkü Haretz çok popüler, çok güvenilir, bütün dünyada bilinen bir medya organı ve demokrasi ve liberalizmden yana olduğu için de şu anda Netanyahu yönetimini de eleştiren bir medya kurumu. Dünyada çok bilinen, güvenilir bir İsrail medyası. Ve buradaki çalışan gazeteciye teklif ediyor Emir Ekşioğlu. Bizzat diyor ki Emir Ekşioğlu beni aradı ve bunu teklif etti. Haretz'te bu makaleyi çıkartırsam kendi imzamla bana da 10.000 dolar vermeyi vaat etti. Ben de bunu reddettim diyor. Şimdi aynı makaleyi birebir sizin web sitenizde The Times of Israel'de görüyorum diyor. Ve Delillerini sunuyor. Emir Ekşioğlu'nun kendisine gönderdiği maili, o yazının orijinalini içeren maili filan, telefon konuşmalarını, arama kayıt görsellerini filan hepsini gönderiyor. Bunun üzerine The Times of İsrael kime dönüyor? Yazıya yayınlanan Ronen Sahar'a dönüyorlar. Ve o da yazıyı Emir Ekşioğlu'ndan aldığını kabul ediyor ve bütün bu delillerin eşliğinde bu yazıyı siliyorlar. Şimdi bu kadarla mı skandal sınırlı? Bu kadarla değil. Şimdi benim de parçası olduğum Turkish Minute isimli bir web sitesi var. Biz bu web sitesinde Bünyamin Tekin, benim meslektaşım, bunu haberleştirdi. Ve haberleştirirken bu gazeteciyi de aradık. Emir Ekşioğlu'nun haberi gönderdiği ve The Times of Israel'de kendi imzasıyla yayınlayan Ronen Sahar'ı aradık. Ronen Sahar ne dedi biliyor musunuz? Evet, bu yazı Emir Ekşioğlu tarafından yazıldı ve bana gönderildi. Fakat ben bu yazının Türkiye'nin çıkarlarını savunmak için yazıldığını bilmiyordum. Aslında Türkiye'nin çıkarları hükümetin çıkarlarıyla ilgisi yok. Fahrettin Altun'un çıkarları. Ve görüyorsunuz Turkish Minute'deki haberi. Orada Sahar'ın bütün söyledikleri var. Ne diyor Sahar? Özetle. Evet, makale Emir Ekşioğlu tarafından yazıldı ama bunu Fahrettin Altun'un çıkarını gözetme amacı taşıdığını bilmiyordum. İsrail'in çıkarlarına aykırı bir makale değildi. Ancak Türk hükümetinden geldiğini anlayınca derhal kaldırdım. Ekşioğlu'nun Türk hükümeti için çalıştığından artık eminim. Beni kandırmaya çalıştı ama başarısız oldu. Aslında gerçek bu değil. Sahar yazıyı filan kaldırmıyor. Yine Bünyamin Tekin'in yaptığı araştırmada yazıyı The Times of İsrael kaldırıyor. Bu Haretz gazetesindeki muhabir kendilerine bütün bu delilleri sununca. Olayı patlatan Haaretz'teki gazeteci diyor ki, bu yazı diyor Fahrettin Altun'un PR'ını yapmak için Türkiye'de çok kullanıldı diyor. Çünkü Türkiye'de diyor İsrail'in düşman olduğu kişiler sevilir, dolayısıyla popüler hale gelirler. Fahrettin Altun da bu mantıkla bu yazıyı yazdırmıştı diyor. Ben reddettim, ondan sonra bunlar kabul etti. Bu şekilde bir dümen çevirdiler. Şimdi ne var ortada? İsrail gazetesi durumu fark etmiş, haberi kaldırmış. Ronen Sahar bunu kendisine Emir Ekşioğlu'nun <laughs> gönderdiğini kabul ediyor. Ondan sonra Haretz gazetesindeki muhabire de önceden gönderilmiş. Bunun delilleri de var elde. Dört dörtlük bir rezalet, skandal. Fakat bu kadar değil. Bu Ronen Sahar'ın The Times of Israel'de yazdığı iki tane yazı var zaten. İkisi de İsrail'le ilgili. Ve bu Ronen Sahar kendisini eski diplomat filan, eski stratejist filan olarak tanıtıyor. O da baktığımızda Emir Ekşioğlu gibi bir profil, eski İsrail'li diplomat olduğunu filan da hiç zannetmiyorum. Yani yaşı maşı şuyu buyu filan da tutmuyor. Hiç zannetmiyorum. Bunlar hep böyle profiller. Bir blog yazarı bazen böyle Misafir kalemler olur çeşitli medya kurumlarında. O misafir kalemlerden bir tanesi. Bu misafir kalemler de bazen yazılarını para karşılığı yazdırırlar. Bazı medya kurumları bunu kabul ederler. Oysa küçük ödemeler karşılığında. Mesela işte bu Emir Ekşioğlu The Huffington Post'ta orada burada kendisine göre makaleler yayınlatmış ya. Bunu ödüyorsunuz parasını, yayınlıyorsunuz. Reklam olarak ondan sonra görüldüğü için bu şekilde yayınlanıyor. Çok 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 böyle kendilerinin yayın politikasına aykırı değilse. Bu şekilde kendilerine profil oluşturmuşlar. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynaklarını, halkın vergilerini kullanarak Fahrettin Altun'u parlatıyorlar. Ve görüyor musunuz? Ali Yeşildağ'ın lafına geliyoruz. Ne diyordu Ali Yeşildağ? Şimdi deprem oldu ya diyor. Şöyle bakarlar bunlar diyor Tayyip Erdoğan ve avanesi. Biz bundan kendimiz ne çıkarırız? İşte depremden sonra yapılacak konutlar, deprem yardımları, konteyner kentler, ondan sonra orada halka dağıtılacaklar filan, bunlar hangi şirketlerden alınacak filan. Konuya bizim bu işten ne çıkarımız var ne karımız var şeklinde bakarlar. Felaketlere dahil. Şimdi Gazze'de böyle bir hadise oldu ya, buna da Fahrettin Altun böyle bakmış. Buradan Tayyip Erdoğan'dan sonrasına benim de bir yatırım yapmam lazım. Buradan nasıl çıkar yapabilirim? Bizim kullandığımız şu Emir, gel bakalım Emir, al sen bu parayı. Emir 10 bin dolar vermiş ya Ronen Sahar'a. Emin olun Emir 20-30 bin almıştır, ona vermiştir, gerisini kendi kesmiştir. İşler böyle gidiyor çünkü bu dünyada. Yine Ali Yeşildağ'ın <laughs> verdiği örneklerden gidersek. Ne oldu? Fahrettin Altun bir anda Türkiye'de kahraman oldu. İsrail'in hedef gösterdiği kişi, haberler gırla gidiyor. Sizin paranızla Fahrettin Altun kendini kahraman yaptı. Gazze'lilerin kanını istismar ederek. Rezaletin büyüklüğünü görüyor musunuz? Dünyada devletler çeşitli ülkelerin medya kurumlarında ülkenin çıkarı için bazı bu tip böyle haberler yaptırabilirler. Bazı çalışmaların içerisine girerler. Fakat bu ülkenin çıkarı için olmak zorunda. Adamlar ülkenin kaynaklarını kendi çıkarları, kendilerini popülarite yapmak için kullanıyorlar. Ülkenin çıkarı falan filan yok. Bunların ülkeyi filan düşündüğü yok. Sadece kendi çıkarları. Fahrettin Altun oldu. İsrail'in bile korktuğu adam. Wow, o zaman Fahrettin Altun'a yatırım yapmak lazım. Ama aynısını Fahrettin Altun bu yolu nereden öğrendi? Hakan Fidan'dan öğrendi. Bakın Hakan Fidan TİKA başkanıydı. Ondan sonra dünyada böyle tanınır değil, bilinir değil. TİKA başkanı demek sıradan bir bürokrat neredeyse Ankara'da. Ankara'da tonla TİKA başkanından daha üst düzeyde bürokrat var. Sonra Hakan Fidan kendisinin MİT müsteşarı olacağını Ankara'da yaymaya başladı, yaymaya başladı, yaymaya başladı falan. Ondan sonra Hakan Fidan'la ilgili İsrail medyasında bir haber çıktı.
Nasıl bir haber biliyor musunuz? Şimdi Haretz'ten yapmaya çalışmışlar ya önce Fahrettin Altun Haretz'ten çıkarmaya çalışmış ya önce kendisi aleyhindeki şeyi. Hakan Fidan aleyhindeki bu haber de Haretz'ten çıkmıştı. Nasıl biliyor musunuz? Hakan Fidan çok tehlikeli. Ondan sonra İran'a çok yakın. Hakan Fidan MİT müsteşarı olursa Türkiye ile İsrail ilişkileri acayip zarar görür. Milli İstihbarat Teşkilatı ile Mossad'ın ilişkileri çok güçlü. Hakan Fidan gelirse bu ilişkiler kopar filan, böyle Hakan Fidan aleyhine bir yazı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Oda TV'den başlamak üzere bu yazıyı aldılar, Türk medyasına da servis ettiler. Aynı mantıkla Hakan Fidan bir anda oldu İsrail'in bir numaralı düşmanı. İsrail ne istemiyor? Hakan Fidan'ın MİT müsteşarı olmasını istemiyor. O zaman Hakan Fidan MİT müsteşarı olmalı. Herkes bunu savundu yandaş medyada. Tayyip Erdoğan Hakan Fidan'ı MİT müsteşarı yaptı. Görüyor musunuz? Aynı mantık. Şimdi Fahrettin Altun, İsrail Fahrettin Altun'u istemiyor. O zaman ne yapmak lazım? Fahrettin Altun'u o koltukta tutmak lazım. Daha da iyi koltuklar vermek lazım. Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmak lazım ya da Cumhurbaşkanı olması lazım geleceğin belki de. Ha, sistem nasıl yürüyor? Aynı şekilde yürüyor. Kimin parasıyla yürüyor? Sizin paranızla yürüyor. Bu Ronen Sahar'ın bir tane daha makalesi var demiştim. The Times of Israel'de. O da seçimlerden önce hemen yayınlanmış. Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri var ya, ondan hemen önce Mayıs ayında yayınlanmış. Ve neyi savunuyor biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması İsrail'in çıkarlarına bu şekilde bir savunma yapıyor. Bu şekilde bir tez üzerine kurulmuş. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? Aslında bu olayı patlatan gazeteci diyor ki İsrail medyasında bu tip diyor çok haber çıkartıyorlar. Bu tip böyle buna yatkın gazeteciler falan var. Bu tip çok haber çıkartıyorlar zaten diyor. Ve Ronen Sahar'ın muhtemelen o yazısı da bu sebepleydi. Türkiye'nin, daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın seçimlerden önce uluslararası çatışma çok yaşadığı ülkelerle filan bazılarıyla tansiyonu düşürmesi lazım. Kendi lobisini yapması lazım da. O dönem İsrail medyasında da böyle bir haber pompalanmış. Seçimlerden önce. Aynı kişi seçimlerden önce böyle yazarken seçimlerden sonra şimdi ne yazıyor? Aynı kişinin imzasıyla çıkarttırılıyor. Tayyip Erdoğan'ı durduramayız ama Fahrettin Altun'u durdurabiliriz. Hem de derhal. Ondan sonra bütün yandaş medya böyle alıntılanıyor. İsrail medyası Altun'a hedef aldı, derhal durdurulmalı. Şimdi Gazze ile ilgili tonla paylaşım yapılıyor değil mi? Gırla paylaşım yapılıyor. Bu yandaş medya tarafından, hükümet destekçileri tarafından, bebeklerden tutun da her şeye kadar istismar ediliyor. Mitingler düzenleniyor filan. İktidar miting düzenliyor. Ya bu iktidarın görevi miting düzenlemek değil ki. Gazze ile ilgili miting düzenlenecekse sivil toplum kuruluşları düzenler, halk düzenler filan. İktidar elinde güç vardır. İktidar bir şey yapar. Bu akan kanı durdurmak için bir adım atar. Ambargo koyabilirsin, diplomatik ilişkileri kesebilirsin, çok güçlü baskı oluşturabilirsin, diplomasi yönlerini kullanabilirsin, çok fazla efor sarf edebilirsin. Ama bunların hepsini yapmıyorlar biliyor musunuz?
Bunları Orta Doğu'daki liderlerin hiçbirisi de yapmıyor. Orta Doğu'da Tayyip Erdoğan tipi liderlerin hepsi o İsrail-Filistin çatışmasında akan kana ihtiyaçları var. Çünkü buradan oluşturdukları sömürüyle içeride öyle rüzgarlar estirirler ki kendi koltuklarını garantiye alırlar. Şimdi ne güzel iş çıktı değil mi? Orada Filistin, İsrail'de İsrail saldırılarında on binlerce, binlerce Filistinli hayatını kaybediyor. Ne oluyor? Tayyip Erdoğan bunu kullanıyor da kullanıyor, kullanıyor da kullanıyor iç politikada. Hatta bununla ilgili muhalifleri suçluyor filan, siz yeterince destek vermiyorsunuz filan. Oğlum sana kimsenin desteğine ihtiyacın yok ki, sen atacağın adımı at. Devletin başkanısın. İstediğin adımı atabilirsin. Ama yok. Hiçbir adım atmıyor. Gemiler ticarete devam ediyor, diplomatik ilişkiler devam ediyor. Tayyip Erdoğan böyle istismar ederse Fahrettin Altun da böyle istismar eder. Kendisini Hakan Fidan yaptı, müsteşar oldu canım, biz de yapalım, pozisyonumuzu koruyalım falan. Çünkü Fahrettin Altun'un da Türkiye'de tabanda çok yayılması lazım. Evet, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı yeni sistemde çok güçlü bir pozisyonda tutuluyor. Şu an devletin en kritik kurumlarından bir tanesi haline getirildi ama halkın nezdinde Fahrettin Altun'un bir karşılığı yok. Bu karşılık nasıl oluşur? İşte böyle üretilmiş haberlerle oluşur. Fahrettin Altun da sizin paranızla sizin gözünüzde kendisini bir noktaya getirmek için İsrail'in en büyük hedefi haline getirtti kendisini. Ne oldu? Gitti paralarınız. Ne oldu? Gitti emekleriniz. Ne oldu? İşte böyle yöneticiler, böyle pozisyondaki bürokratlar ülkenin bütün menfaatlerini mahvediyorlar ve el alemin diline düşüyorlar. Görüyor musunuz? Bütün skandal, rezillik ortaya çıktı ya. Buna tamah eden kişiler filan. Bu şekilde dünyadaki imajımızın da oturduğu yer bu. Gördüğünüz gibi net bir biçimde büyük bir skandal ortaya koydum. Ben ya bunu yapabileceklerini hayal dahi edemiyordum yani. Bu Filistin'de bu kadar kan akarken buradan bir nema çıkarmaya çalıştıkları gözüküyor ama kendi şahısları için, hani siyasi bir nema çıkarmaya çalışıyorlar da kendi şahısları için de nemalanmak için bir şeyler çıkaracağını hakikaten düşünemiyordum. Ama bunu da yapmışlar. Oturmuş adam yememiş, içmemiş, Emir Ekşioğlu'nu organize etmiş, parayı organize etmiş, oradan girmişler, buradan çıkmışlar. Bir biçimde İsrail medyasında bunu haber yapmışlar. Sonra yetmemiş, Türk medyasında almışlar, onu çevirmişler, El Cezire'de almışlar, çevirmişler, Bosna medyasında almış, çevirmişler. Sonra bir daha Türk medyasında almışlar, çevirmişler. Fahrettin Altun sert açıklama yapmış bunun üstüne filan. Ya Filistin'deki kanı durdurmak ya da Türkiye'nin meseleleriyle uğraşmak yerine Tonla meselesi var Türkiye'nin. Oturuyorlar adamlar, buna kafa yoruyorlar. Gecesini, gündüzünü Fahrettin Altun kendisini parlatmak için harcamış ve Türkiye'nin imkanlarını. Hakikaten inanılmaz yani. Küçük dilinizi yutsanız yeri var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.